Evet gençler, yeni videoya hoş geldiniz. Yeni ülke, yeni video, Tayland'dayım. Şu anda Tayland'ın başkenti Bangkok'a geldim. Kamboçya'dan, Siem Reap'ten buraya dün otobüsle geldim dün akşam. Bugün ilk günümüz, bakalım. Abi her yerde, ülkede her yer sokak yemeği, her yer, bak şöyle göstereyim, her yer insanlar sıraya giriyor, turistler falan. Ya Kamboçya o kadar tenhaydı ki buraya göre, burası aşırı turistik. Bak gel. Anam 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 anam. Her taraf sokak yemeği abi. Bak masalar kurmuşlar, kaldırımlara sandalyeleri, masaları bak. Abimiz burada pişiriyor bak. Abo. Gelin abi bak. Ha bu da Tayland alfabesi. Gördünüz mü bak, Tayland alfabesi. Buranın da kendine has alfabesi var. Kamboçya'nınkinden tamamen farklı. Otobüsler falan. Gel abi, bugün Bangkok'u gezeceğiz. Burada çok kalma niyetinde değilim. Çünkü burası ya tipik büyük şehir işte. Birkaç tane tapınağı var. Şu var, bu var. Şimdi Tayland'la ilgili daha detaylı bilgileri tarihi turistik yerleri gezerken vereceğiz. Bak al. Restoranlar falan. Ablam burada ne yapıyor ya? Vay vay vay. Şifa yapıyorlar ya, şifa. Allah, meyveler 50 baht diyor. 25 lira bak. Tayland'ın para birimi baht abi bu arada. Yani yarı yarıya alıyorsunuz işte Türk lirası. 50 baht 25 lira mesela. Oo, 30 bahta. Jackfruit var. Yok. Durian mı bu? Yok. Jackfruit. Ha, durian burada. Aa, durian pahalı. Evet. Bir tane jackfruit alırız belki sonra. Devam. Bak tuktuklar burada da var. Her taraf tuktuk abi. Devam edelim şu turistlerden geçebilirsek. Abi Tayland'da yürüyemiyorsun ya. Ülkede yürüyemiyorsun. Turistten yürüyemiyorsun ya. Tayland için kalabalık, çok turistik, turist istilasına uğradı falan diyorlardı. Doğruymuş. Bakın abi böyle kaldırımda zaten kaldırım sürekli satıcılarla dolu burada mesela. Her tarafta bütün kaldırımlar böyle. Bak şimdi neler neler satıyorlar ya. Evet, Tayland usulü sushi böyle oluyor demek ki bak. Sokakta sushi yapıyor adam. Bunlar böyle. Yani çok da konuşmuyorum, konuşamıyorum. İnsanlar bakıyor lan ne diyor bu herif diye. Almış eline kamerayı kendi kendine konuşuyorlar. Deli midir nedir diyorlar. YouTuber'ları daha iyi anlıyorum şimdi.
Oo, sosisler. Bak sokak yemeği. Tezgahı kuruyor abi buraya. Tezgahı kuruyor. Yapıyor. Bak bu da domuz topları. Böyle ablamız yapıyor. Şimdi abi buradan tapınağa, bir tane tapınak var burada. İki tane var. Wat Pho ve Wat Arun. Yani bir sürü tapınak var da bunlar meşhur olanları. Bunlara gideceğiz. Oradan sonra belki Kraliyet Sarayı'na falan girerim. Eğer yani giriliyorsa tabii, giriliyor dediler. Tayland'da hala krallık var. Paraların üzerinde falan da kralın resmi var. Bakacağız. Şöyle yürüyoruz. Hadi görüşürüz. Evet. Şimdi Wat Pho veya Wat Pho nasıl okunuyor bilmiyorum. Bir tane tapınağa geldik. Burası Bangkok'un en ünlü tapınaklarından biri. Bu şekilde. Böyle her yerde bu küçük kulelerden var. Bunların adı ne bilmiyorum. Bu şekilde devam edelim. Bakalım burada görecek neler varmış bunlar dışında. Şöyle. Ha, milletin gittiği yere doğru gidiyorum. Orta tarafta bir şey yok gibi. İki tane Taylandlı kadın gidiyor. Bakalım nereye gidiyorlar. Allah Allah. Ha, şu binaya giriliyordur belki. Dur bakayım.
นกเยอะเดี๋ยวมันจะโดนขี้นะนกขี้ใส่เขาก็เหยียบมา เหยียบปุ๊บ
Asya full böyle tapınak abi. Direkt işte tipik Asya. Bakalım içeri girebilirsem, çekebilirsem çekerim. Hadi görüşürüz. Abi içerisi böyle. Yüksek sesle konuşamıyorum. İşte bu şekilde. Abi bu şekilde yan yana Budalar var. Bunlar insanlar bunların önüne geçip dua ediyor. Bu şekilde. Bu adamlar da dindar mı değil mi anlamadım. Dindarız diyorlar. Her türlü şeyi yapıyorlar. Zaten bütün olayı paraya bağlamışlar. Bunlar hep turistik aslında yani para kazanmak için. Böyle turist buraya geliyor, çekiyor, para ödüyor. Gerçekten dindarlar mı yoksa para için mi yapıyorlar bilmiyorum. Bu şekilde. Böyle göstereyim. Bakalım nereye gidecek.
Şimdi şu binaya gireceğim. Bakalım orayı da bir gösterelim, gösterebilsek. Abi burada millet oturuyor gördüğünüz gibi böyle. Artık dua mı ediyorlar, ne yapıyorlar? Biz de bakalım bir oturalım bir süre. Bakalım şöyle. Evet. İşte tapınağın bir diğer kısmı da böyle abi. Burada bir yatan Buda heykeli, o meşhur heykel buradaymış, o yatan Buda. Onu görmeye gidiyoruz. Bakalım nerede o bilmiyorum. Soracağız. Abi çok enteresan bir kültür ya. Bu şekilde. Devam ediyoruz, gezeceğiz. Abi işte o meşhur yatan mı uyuyan mı artık, Buda heykeli burada. Tabi mahşer günü kalabalığı var yani şimdi burada. Adım atacak yer yok. O kadar meşhur bir heykel ki. Dur şunları bir geçeyim. Allah. Bu ne lan? Şöyle abi. Bu da dinleniyor böyle, yatmış uyuyor. Şöyle fotoğrafını da çekeyim. Oo. Abi olayın büyüklüğü var ya. O kadar büyük ki. Vay arkadaş, nasıl yaptınız bunu ya? Şuna harcanan parayı var ya, halka harcasalar burada insanlar zengin olur yani.
ไม่ ไม่มีรองเท้า
Arkadaş kadraja sığmıyor ya. Bak böyle. Abo. Allah.
Böyle kocaman bir binanın içerisinde böyle kaç metre lan bu? Böyle metrelerce, hatta 150 metre vardır yani. Yatan bir Buda böyle. Abi yok. Şöyle dışarısı. Bak bu da ayakları abi böyle. Lan nasıl bir dini var bu adamların ya? Arkadaş yok, ben buraya giremem ya. Çok çok kalabalık. Ha, zaten sadece fotoğraf için anladığım kadarıyla. Ben size şöyle göstereyim abi işte bu ya. Evet, şimdi yatan Buda'dan çıktık, Büyük Buda'dan. Bu şekilde tapınağı gezmeye devam ediyoruz. Ve bayağı büyükmüş burası ya. Bayağı da vaktimizi aldı. Bakalım. Devam. Bayağı da turistik, kalabalık, her yer turist. Bakalım burası neresi? Bunun içindeydi o Buda. Bakalım şuradan dönüp başka yere geçiliyor mu bakalım. Hadi görüşürüz. Evet, şimdi böyle bir yere geldik. Bu şekilde. Böyle bir yapı, bakalım burada ne var. Şimdi abi Tayland'dan kısaca bahsedeyim. Tayland Budist bir krallık. Adamların yani kralı var ve devlet dinleri Budizm. Yani dindar bir ülkeye <laughs> benziyor ama biraz bunu sanki para için kullanıyorlar gibi. Şöyle göstereyim. Burası da ilginçmiş. Bu şekilde. Ya din burada tamam, dindarlar, Budistler falan ama daha sanki ticari bir şeye dönmüş gibi. Yani hani çok da umursamıyorlar dini kuralları. Hani paraya dökmüşler adamlar işi.
Bu şekilde bakalım, şuradan gidelim. Böyle içeride bir yer var. Şöyle çekeyim. Ha, güzelmiş burası. Evet, bu şekilde bakalım, şuradan binanın içine belki giriliyordur. Orayı bir gösteririm size. Şöyle fotoğraflarını da çekeyim. Bu şekilde size göstere göstere.
Hier, in dem Grünen hier. Ja. Es da drin.
Şöyle göstereyim. Abi şimdi başka bir tapınağa geldik. Wat Arun diye. Burası Bangkok'un en ünlü tapınaklarından. Bak burası güzel işte. Burayı beğendim. Bana böyle şeylerle gelin. Hakikaten güzel yermiş ya burası. Bakalım girelim. Oo. Süper. İşte bu. İşte bu.
Hoy. ¿Y cómo les fue?
Şöyle bir fotoğraflarını da çekeyim. Bak böyle. Oh, mekanlar güzel. Bak böyle Budist amcalarımız da var. Böyle bir mekan. <laughs> Bak burada ne diyor? Bak. It's wrong to use symbols of Buddha in bar decoration and tattoo. It means no respect. Abi adamların kuralları da bir enteresan ya. Çok iyiler. Abi Tayland'da yani Bangkok'ta şu tarz kulelerden birçok yerde var. Yani görüyorsunuz etrafta tapınakların içinde de var. Ama bu tabi en güzellerinden biri diyeceğim. Hatta en güzeli belki de. İnsanlar zaten fotoğraf çekmek için <laughs> gördüğünüz gibi birbirleriyle yarışıyorlar. Böyle şuralara gezeceğiz birazdan. Bu şekilde. Abi geldik işte tapınak. Böyle bir yukarısına çıkalım bakalım. Burada ne varmış? Yani çıkılıyor. En tepeye kadar çıkılıyor mu bilmiyorum ama bayağı da dik. Bakalım güzel bir yere geldik gibi. Bu sefer.
Bu sefer sağlam bir yere geldik bak. Böyle Tayland ablalarımız. Evet, çıkılmıyor abi. Buraya kadar çıkılıyor. Benim Çince'yi anlamadığımı düşündükleri için tabii. Bir ton. Buradan geleneksel kıyafetlerle çekim yapıyorlar bu şekilde. Oradan ineceğiz. Abi Çince bilip de Çinlilerin bunu bilmemesi, yani benim Çince bildiğimi bilmemeleri çok güzel bir şey. Kendi aralarında neler konuşuyorlar ben anlamadığımı sanıyorlar. Bazen de hoşuma gitmiyor değil böyle bir şey. Bu şekilde. Böyle. Evet, bu seferki geldiğimiz yer güzel çıktı ya. Bu seferki güzel. Wat Arun'u beğendim burayı. Girişte 100 baht aldılar. Yani 50 lira. Normal abi. Turist için. Bak bu seferki güzeldi. Normal. İnsanlar da bakıyor hala. Ulan bu herif ne konuşuyor böyle, kamerayı almış yabancının teki. YouTuber'lığın zorluğu. Şu nehrin karşısındaki yer Kraliyet Sarayı herhalde. Şurası abi. Nehri görüyorsunuzdur şurada. Şu parmağımın ucundaki yer Kraliyet Sarayı olsa gerek. Yani dışarıdan güzel gözüküyor ama içerisi işte denecek kadar. Ama burası güzel bir tapınak. Hatta Kraliyet Sarayı buradan, yani nehrin karşı tarafından böyle manzara olarak içeridekinden daha güzel gözüküyor. Şöyle videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama böyle. Hadi bakalım. Abi tapınak bu şekilde. Gürültüden duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Şimdi bu tarafta nehir var. Böyle nehir kenarında bir tapınak. Nehir hemen yanda burada. Karşı tarafta işte o Kraliyet Sarayı ve diğer gezdiğim tapınak var. Burası da bu tapınak. Bakalım gidiyoruz.
Burada gördüğünüz gibi turlar satılıyor ama hani gerek yok, pahalı, turist fiyatı. Kendiniz de gezersiniz yani. Biz de kendimiz geziyoruz, öyle tur mur almıyoruz yani hiçbir yerde. Çünkü turlar her zaman kendin gezmekten daha pahalıya geliyor. Özellikle yani Tayland'da falan bu tarz ülkelerde. Böyle tapınak kulesi. Evet abi, şimdi Wat Arun Tapınağı'ndan nehrin karşı tarafına, Wat Pho Tapınağı'nın olduğu yere tekneyle geçiyoruz. Şöyle bir tekne. Nehri de göstereyim. Bu nehir Bangkok'un ortasından geçen nehir. Adını bilmiyorum. İşte Bangkok'un ortasından geçen nehir bu şekilde. Nehir şehri ikiye bölüyor. Ama şehirdeki birçok yer öteki tarafta, yani önemli yerler. İşte Khao San Road, Yaowarat, Çin Mahallesi, Kraliyet Sarayı şurada parmağımın ucundaki yer. İşte birçok yer orada. Sadece bu Wat Pho Tapınağı burada. İşte bot, tekne bu şekilde abi. Ufak bir şey ama güzel yani. Değişik bir deneyim oluyor. Böyle Bangkok'ta şurada gördüğünüz gökdelenler bölgesi. Bangkok'ta şehrin bir tarafından diğerine tekneyle geçiyoruz. Evet, tekne hareket etti. Bu şekilde Bangkok'ta karşıya geçiyoruz. Şurası o diğer tapınak. Gördüğünüz böyle. Bu şekilde Bangkok'u ortadan ikiye bölen nehir. Nehirde yine hatırı sayılır bir yani nehir trafiği var. Güzel tekneyle ulaşım sağlanıyor. Güzel yapmışlar. Fiyatı 5 baht abi, 2,5 lira. Nehirden karşıdan karşıya nehirin karşı tarafına geçmek. Böyle enteresan bir şey. Hemen nehir kenarında şurada restoranlar da var. Nehir için çok temiz diyemem ama bu coğrafyada bu kadar normal yani. Hani bunu yargılamamak lazım yani. Normal bir şey burada. Böyle. Abi şimdi nehrin karşı tarafına geçtik. Şöyle ufak tefek yemek yeme yerleri var. Burada biraz acıktım. Mango Sticky Rice diye bir yemekleri var Taylandlıların. Yani mango, yapışkan pilav. Buna da fındık mı dedi, ne dedi, fıstık mı dedi, bir şey dedi. Galiba fıstık parçaları mı bilmiyorum. Böyle bir yemek abi, enteresan bir şey. Bakalım bunu yiyeceğiz.
Hadi görüşürüz. Abi Tayland'da gece saat 2. Saat gecenin ikisi ve bakın hala sokak yemeği devam ediyor. Bakın hala hazırlıyorlar. Gece saat 2 ya. Bak hala oturanlar var. Gece saat 2 usta. Ülkede hayat bitmiyor ya. Bak hala müzikler. Hala yemek hazırlıyorlar. Gece 2 ya. Ülkede hayat bitmiyor abi. O kadar hareketli ki. Ben de şimdi yemek söyledim. Yiyeceğim, masama doğru geçiyorum. Abi şimdi yemeğim geldi. Ördekli pilav söyledim. Yanında böyle soslarla geliyor. Abi gecenin ikisi, gece 2 ve hala sokak yemeği açık. Hala yemek hazırlamaya, yemek yemeye devam ediyorlar. Bakar mısınız? Tayland'da gece 2'de bile hayat var yani. Gece hayatı bölgesine gitseniz barların olduğu sokağa, orada daha da hareketlidir. Neyse ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Bana afiyet olsun. Yarın görüşürüz.